Vatanını korumak için gerçekten orada kahramanca, e, vatanını savundun, izin vermediğin düşmanın ikinci kez Azerbaycan'a girmesine duygularını paylaşır mısın bizimle? Evet, ben giderim. Son nefesime şimdi geliyorum. Bu vatan herkes seninle gurur duyuyor. Öfetten evet, Azerbaycan anam. Anamdan göre her yere giderim. Değil <laughs> lazım gelse merveleyeceğim. Sanımla karnımdan çeleceğim ama koymayacağım. Olar sak kalsın. <laughs> i̇nşallah senin gibi askerler oldukça bu vatana, bu millete zavar gelmeyecek ben inşallah. Fekir Ben Azerbaycan uğrunda böyle yaralanmışım ve terime göre. Ben fekir en büyük arzun ne? Ne, ne söylemek istiyorsun? Arzun ayağa kalkın ve gidin dövüşlerde iştirak edeyim. <laughs> Kısasımı alın. <laughs> Çok sağ olasın.